Merhaba benim adım Pablo Escobar. Çoğu kişi beni lanet olası Pablo Picasso ile karıştırıyor ama ben lanet bir suçluyum. Yani 7 yaşımdan beri suç işliyorum. Her mafya babasının bir zaafı vardır. Benim de zaafım lanet olası kuşlar. Onları çok seviyorum. Seslerini çıkartmaya bayılıyorum. Mesela şüpet pet, şüpet şü pet, pet pet, cibili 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 şak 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 şak. Hadi bebeğim bir daha vur. Şak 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 şak. Cirling cirling fırr. Bicirik hani ya. <laughs> Federallerden nefret ediyorum. Onlara bir şarkı yazdım. Söyleyeyim mi? Hey hey federal. Canın senin cehenneme. Mermin var diye hava atma. Lanet kıçını tekmelerim. Meksika'dan beri peşimdesin seni Texas'ta yakalarsam Cibili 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 şak Cibili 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 şak Cibili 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 şak Altılı yedili şak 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 Altılı yedili mermimi